Hadi be.
İşte.
Ver lan bro.
Sol sol sol.
Faster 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 faster.
Oradan
Ah, fuck off.
Ay.
İlyas, istatistik unutma, unutma abim.
Evet, benim istatistik Onu sonra YouTube'a yüklememiz lazım değil mi abi?
Aynen abim.
Tamam. Okey. İstatistikler tamam. Şeye gerek yok değil mi? Maça gerek yok.
Ne gibi abim? Yok, maça gerek yok ya.
Ma
Sadece istatistik alsak yetiyor.
Em, şey yapalım. Adı ne? Hemen herkes yerleşsin, şeye girelim. İkinci maça.
He, başlıyor muyuz, adamlar hazır mı?
Ee,
Cenk kelime kartın var mı?
C M?
Hı.
Sanırım yok bro.
Bir bak bak.
Olmaması lazım.
bana da C M kartı lazım ya.
C M var ama hiçbir şey ellenmemiş bro. Yapayım mı?
Yok. Sıkıntı yok öyle.
Yapayım istersen iki dakika acil lazımsa.
Ee,
Lazım ki dedim ben bir tane şey yapar benim de.
Siktir et buraya. Beğenmediğini o kadar belli etme bari.
<laughs>
Hayatımda ilk defa sağ kanat oynuyorum lan.
Bro, on numarasın harbiden.
Akıyorum, gördün mü nasıl sokuyordum kaleciyi de topu içeri.
Adamlar zar zor iki kişi yaptı ya.
Olsun buraya, elinize sağlık. Hükmen almayalım da yenilsek de olur. Yoksa <laughs> İlyas'la ikinize kol gibi giriyor.
Hepsini iyi şanslı da yine bir iki yaptı, güzel olur.
İnşallah bro.
Bir saniye. Ben de bir şey değiştirmem lazım. Adam birisi ayarlamış.
So. Ähm, yerleşelim ben iki dakika şu videoyu nasıl yapılıyordu o ya? Cenk abi senin şeyin var mı YouTube kanalın? Cenk abi? Cenk abi? Alo? Heh. So, tamam ist jeder drin. Ado kaldı bir tek. Ey, ich habe ein Video geschickt. Kann das jemand auf YouTube hochladen, bitte? Ich habe kein Ding. Ich habe das nicht auf eingestellt auf P S vier. Das dauert zu lange sonst.
Beyler kusura bakmayın.
Vallahi bunu nasıl alsam bilmiyorum.
İşte bende bir, bir de bende şey hesapta yok. O kötü. Cenk abi burada mı?
Ne bro? Şimdi geldim abicim ya.
E, videoyu paylaştım da e, onu sen YouTube kanalı var mı burada hemen kayıtlı?
Hı hı. Hmm, bak şimdi şöyle yapalım abi. Ben yükleyeyim, tamam mı? Sıkıntı yok. Ben alacağım istatistiği.
Okay.
Aldım zaten diğer maçın. Bende kayıt var.
Aldım aldım ben.
Ben de aldım. Sıkıntı yok abim. Hatta ben onu nasıl yapayım?
Ha, okay.
Neyse ya. Hemen başlarsak diğer maçı da yeter. Hepsini bir, bir alırım.
Tamam okey öyle yapalım hemen. E, Okay. Karte.